Hayat pahalı ama yapacak bir şey yok abla. 15 lira olur. Herhalde 13, 14, 15.
16 bin, 17 bin küsuratlı düşünüyor.
16-17 bin olmaz da maksimum 13-14 bin lira ancak.
Yani ne kadar olsa da rahat geçinir.
Asgari ücret alan bir vatandaş kaç lira olursa rahat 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 geçinir.
Abla zaten Türkiye zaten şu anda iyi. Herkes çalışsa geçinir istediği gibi. Ben çalışıyorum, inşaatta çalışıyorum. İstediğim parayı da alıyorum mesela. Yani bizim Sivas'ın, ben de Sivaslıyım. Bizim yani Sivas'ın uşağı çalışmıyor, insanlara çalışmıyor. Ben bugün mesela 16-17 saat yoldan geldim yani. İstediğin yemeğe mesela 1300, 1400, 1500 lira serbest mesleklerde. Burada çalışan yok yani. 14 bin lira maksimum geçim kaynağı ancak o kadar olur. Başka olmaz abla.
Asgari ücret refah seviyesine göre bence hesaplanmalı. Şu an için 16-17 bin lira altında olmamalı bence. Yani aslında asgari ücret oynamamalı. Niye oynamamalı? Asgari ücret oynadığı zaman alım gücü de bir nevi azalıyor. Çünkü asgari ücrete örnek veriyorum 50 lira zam geliyorsa aldıklarımıza 200 lira zam geliyor. O yüzden bence hiç oynamamalı ya değişmemeli.
Bizim dediğimizle oluyor mu asgari ücret?
Ha, buldunuz röportaj yapacağı bak rahmetlinin abisi. Muhsin Yazıcıoğlu.
Ya
Aa.
He, Yusuf Bey he.
çok güzel. <laughs>
Asgari ücret en az 18 bin lira olması lazım. 18-20.
Yani 18 lira olsa vatandaşın yani asgari ücret çalışan refah seviyesi artar mı?
20. Yetmez, yetmez ama verir.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Yoksa ben emekliyim. Ne geçinmesi? Ne geçinmesi?
Bazı vatandaşlar diyor ki şu an 11.400.
Şu an için kaç para alıyorlar? 11.400. Yoğun daha koyacaklar üzerine.
Bir 10 daha.
Bazı vatandaşlar diyor ki asgari ücret sabit kalsın ama mesela asgari ücret 50 lira olunca diyor bir zam geliyor diyor 200 lira oluyor diyor.
Zamlar, evet. Zamlar kalsın diyorlar.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zam durmuyor ki. Piyasada zam durmuyor ki, emekli maaşı yerinde dura, asgari ücret yerinde dura. Her gün zam geliyor. Bugün aldığını yarın varıp alabiliyor musun?
Kayıttayım.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asgari ücret hakkında ben emekliyim. Emekli olalı 6 ay oldu. Hanımefendi. 6 ay olduktan sonra emekli oldum. 2 günden 5 gün sigortalı işte çalıştım. Onu da söyleyeyim. 5 gün 5 gün, 5 günden 2 gün sigortam görünüyor. Emekli parası alamadım. Asgari ücret hakkında asgari ücret en az 18, 19, 20 lira olması lazım. Yoksa ki 7 bin lira bir kira, 7 bin, 8 bin lira kirayla bir adam nasıl geçinecek hanımefendi? Vallahi hiç artmasın ondan hanımefendi. Ha ben Kümbet'te oturuyorum. Söyleme sahip.
4 milyar kira veriyor. 7,5 milyar maaş alıyor. Geçiniyor. Tayyip Baba, Tayyip Baba diyor. Tayyip Baba diyor. Tayyip Baba da adamlar şey diyor ya. Ya bir cumhurbaşkanı, bir cumhurbaşkanı, affedersin hanımefendi. Bir cumhurbaşkanı milleti göz önüne aldırmıyor. Koskoca cumhurbaşkanı. Bir milletvekilinin parası kesilse acaba, bir aylığında verilmese ne olur hanımefendi? Hemen. Ben şu anda 5 milyar para almadım. Canları sağ olsun. Ama bir ayda bir milletvekilinin maaş alması ne olacak?
Sizce?
Az. En az 18.
Üçü de az.
Evet. En az 18 olması lazım. Allah ellerinden vicdanlarına koysunlar. Allah hakkı için ellerinden vicdanlarına koysunlar. Zenginin yanında değil de garibenin yanında olsunlar. Her şey için teşekkür ederim.
Asgari ücret düşük. Yetmiyor. Şimdi biz İstanbul'da duruyoruz. İstanbul'da en kötü kira 10 bin liradan aşağı değil. O da yer bulamıyor.
Tamam mı?
Her şey pahalı.
Vatandaşın.
Bak ben emekliyim, ben 7,5 lira alıyorum. 7,5 lira yetmiyor. En az 15-16 olmalı lazım. Sadece emekli.
Asgari ücret çalışanlara?
Asgari ücrette 20'ye yakın olması lazım. İki kişi anca geçinir yani. Tek askeriye zam vermesin, ötekilere de vermesinler. Onlara zaten askeriye zam geldi mi iki mislisi ötekilere zam geliyor.
Her şey sabit.
Yine aşağı düşüyor askeriye.
Düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Şu an yorumsuzum.
Olmalı.
5500 olabilir evet. Yani fazlası yeterli değil her zamanki gibi.
Peki yeterli mi?
Fazla da kalacağını sanmıyorum. En fazla o kadar olur. Her zamanki gibi yeterli değil. Yani her şey ortada, her şey pahalı. Hakkımızda hayırlısı.